Hep biz gamda merhaba arkadaşlar. Bizlerle gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Büyük Mart güncellemesi geldi biliyorsunuz. Ben nerede 4817 kupa oldum var. Neyse arkadaşlar, ben Baran'la görüntülü konuştum. Şimdi oyun güzel bir güncelleme. Ama bir karakter gelmiş, Süper Ender. Neden Süper Ender? Bu arada Daryl çok güzel gözüküyor. Yeni mapler, yeni görünümler geldi. Jackie görüyorsunuz. Miss Jackie ya. Bu bana şu an size oranlarımı göstermek istiyorum. Beleş size büyük mega kutu verdi arkadaşlar. Beleş mega kutu verdi. Ben o mega kutuyu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Bakın maskot Daryl geliyor. Yeni siyah tavşan Penny gelmiş mi, var mıydı ya da? Bilmiyorum ama şimdi mega kutu oranlarımı sizlerle bir bakayım. Efsanevi çık. Aa, aksesuar oranı vermiş. Oha! Şu an bana her kutudan aksesuar verebiliyor. Süper Ender savaşçı oranım 1 1.25 0.56 0.25 0.1 efsane oranlarım. Aksesuar oranım 2.07. Yani şu an dükkanda Shelly'nin aksesuarını mı veriyor bilmiyorum ama. Shelly'nin aksesuarı mı? Aksesuar aynen adım hızlandırıcı adlı bir tane şey gelecek. Şöyle dene kısımları değişmiş. Bakın. Dene, seç, değişik. Ondan sonra efendime söyleyeyim, Daryl aksesuar. Şu aksesuar olarak geri tepmeli çevirici. Her savaşçının ayrı şey var, aksesuarı. Burada da efendime söyleyeyim. Yıldız güç işte. Unuttum. Her savaşçının ayrı. Barley, Shelly, Rico, Nita, Crow. Arkadaşlar biliyorsunuz Crow çıktı. Crow 3 seviye yaptım. 11 şey rütbe yaptım. Şimdi ben bu karakterleri hepsini bana her çıkan karakteri şimdi. Kaç tane karakteri 10 rütbe yapabilirim? 10 rütbe yapıp 100 yıldız puanı. Aynen. 100 puan alabilirim. 8, 9, 10, 11. Buradan 1100 yıldız puanı çıkartabilirim. Şimdi bir kişiyle takım oluşturmak istiyorum.
Laskopat. Tamam. Payık arkadaş çıkartmış. Katını reddetti. Oo. Uf, aksesuar. Savaş topu. Nasıl lan? Arkadaşlar bakalım. Emoji gelecek dediler. Emojiler başka bir yerde mi? Nasıl oluyor oğlum? Arkadaşlar şu an Baran video çekiyor. Neyse takımdan ayrılayım. Tek tek hesaplaşma oynayacağım. İnşallah o yüzden gitmez, amin ya. Arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum. Şeyi. Ne derler? Crow'u. Yani hafif oynayabiliyorum, hafif oynayamıyorum. Hızlı koşuyor, çok güzel kaçabiliyorum yani. Arkadaşlar ultisi çok güzel zıplıyor ya. Onu uçuyor dediler. Diyorlar. Güzel kaçtım. Adam gitti. Of Jackie. Allahu Ekber. Ha, of aldım. Oy. Bu öfke benim dost. Ama sözümü kestim. Olmaz ki bu. Önce 3 şey. Saçının altında duran mavi şey var. Mavi. Öldük. Arkadaşlar Jackie çok güzel bir karakter. Size onu şimdi deneyeceğim. Bilerek öldüm.
Arkadaşlar çok güzel karakter. Şimdi size bir deneyeyim. Şu an her an kutudan çıkabilir. Demin çıktım oyundan girdim. Arkadaşlar şöyle bir taktik vereceğim size. Bu Crow bana şöyle çıktı, Crow çıktı videosunda söylemeyi unuttum. Şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle oynuyorsunuz bunu. İstediğiniz karaktere 3 kere 3 kere şey yapıyorsunuz. Efsane mi? Şimdi diyelim ben Crow istiyordum. Yani istemiyordum da Leon istiyordum. Leon çıkmadı. Şey çıktı arkadaşlar. Şu boss'u alayım ya. Crow çıktı. Ben Leon'a bastım. Yani bir 3 kere bastım. Sonra Crow'u 3 kere bastım. Kutuları açmaya başladım arkadaşlar. Crow çıktı. Yani siz de bu taktiği deneyin. Çalışmayabilir. Acaba şansıma mı bilmiyorum onu da. Efsane var. O niye geldi lan? Ne sıkıyorsun oğlum? Şöyle zıplıyor arkadaşlar. Menzil kısa. Ağır siklet olarak geçiyor. Neden bilmiyorum. Şimdi çık diyelim. Bakın. Lanet olsun. Git lan Azra. Ağır siklet Süper Ender Jackie. Arkadaşlar 4000. Aa, ad rengi ne yazıyor? Aha! 3'e 3'e 3 zafer. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben yazdık şimdi. İsmimi isim değil, ad rengini sarı yapacağım ben. Bu sarı mı? Sarı. Arkadaşlar seviye gösterme şeyi güzel olmuş. Onun dışında yeni savaş topu şey gelmiş. Size savaş topunun bir map'i gösterip ben çıkacağım. Çıkmayacağım da oynayacağım. İnşallah gene video gitmez. Mal gibi girersek olacağı buydu arkadaşlar. Alın lan. Aa, mallar gol atmıyor. Çok mu? Max'te iç içeyiz lan. Ne güzel. Allah Allah Allah. Yallah yallah bismillah. Yallah yallah bismillah. Götür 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 anam. Götür pampa. Götür pampa. Adamsın.
Ben pusuyorum şuraya. Benim orijinal pusuş yerim. Bu Max gene oynasın ya. Gidin lan. Allah belamı versin. Ama benim belamı versin. Aman. Al El Primo. Çabuk geç, çabuk geç Max. Şöyle göster onlara. Allah seni davul etsin ya. Gidin lan şunlara gidin. Lan gitsene. Jackie alacak. Toptan satıyoruz. Toptan market. Dın dın. Vallahi adamları alacağım ha. Hadi Furkan yaparsın. Ana! Ay! Ay! Ay ucunda kaldı Allah! İçim gitti, ucunda kaldı. Neden ucunda kaldı? Top. Top seni top. Adamı sinirlendirmeyin ha. Allahu Ekber. Top bende kalsın anam babam. Maxi koru beni. El Primo, El Primo, El Primo. Ultim de olsaydı be bir bırakın. Max ben dalıyorum. Max ben dalıyorum. Bu Allah'ım. Attım vallahi aldım. Attım hıncımı aldım. İlk gol atan zaten yıldız oyuncu sayılıyor. Arkadaşlar map'i gördünüz. İlkbahar yaklaşıyor. Tek hesaplaşma gene açın. Arkadaşlar başka ne söyleyebilirim? Arkadaşlar bir arkadaşım var. Arkadaşlar bir arkadaşım var. Nasıl bir sözcük lan? 28 karakterli olan bir arkadaşımın hesabı var. Hesabı çok güzel gerçekten. Max çıkartmış hayret. O da Max çıkartmış. Bir de bir şöyle gözüküyor. Nasıl bir gözükmüyor lan o? Önceki daha tatlıydı en azından. Arkadaşlar bütün karakterim olan bu işi yapmaya çalışacağım. Bu Frank. Frank en azından yaklaşık. Şu an bir kutu biriktirme çabalarındayım. Neyse arkadaşlar bunun da videonun sonuna geldik. Bu tür tanıtım videoları istiyorsanız, tanıtım değil de oyunlardaki güncellemeleri videolarını çekmemi istiyorsanız kanalıma abone like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olan herkese istediği efsane çıksın like. Abone olana Crow. Hayır. Abone olana Crow, like atana Spike. Like atana Spike.
Yorum yazana Leon. Hepsini yapana sen çıksın Allah'ım. Amin. Bay bay.